Adıyaman'da hafif ticari araçla otomobilin çarpışması sonucu yaşanılan feci kazada bir kişi hayatını kaybederken bir kişi ise yaralandı.
Bu tırla mı çarpışmış? Ne olmuş?
Yok lan, o Doblo, Doblo işte.
Abdurrahman B idaresindeki otomobille Adıyaman istikametinden Kahta istikametine gitmekte olan Hacı Kaya idaresindeki hafif ticari araçla Adıyaman Kahta Karayolu Fuar Kavşağı yakınlarında çarpıştı. Meydana gelen kazada otomobil parçalara bölünerek etrafa dağıldı. Kaza yerine sağlık ekipleri, itfaiye ekipleri, AFAD ekipleri, jandarma ve polis trafik ekipleri sevk edildi. Meydana gelen kazada sürücülerden Abdurrahman B, sağlık ekiplerince yapılan bütün müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Çarpışmanın şiddetiyle kontrolden çıkarak şarampole yuvarlanan hafif ticari araç sürücüsü Hacı Kaya ise yaralandı. Yaralı olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.